Evet sevgili arkadaşlar, onuncu kavrama testimizle e, sizlerle birlikteyiz. Birinci sorumuzla hemen başlayalım. Bir tane birim çember çiziyorum. Kosinüs pi artı x. Bakın bu ne demek? Pi burası, şöyle x gibi bir açı gelmişim. Kosinüsüm ne? Negatif. Birinci bölgede şurası x kadar açı olsun. Ee, birinci bölgede kosinüsüm pozitif olduğu için eksiyle çarpmam lazım. Doğru. Sinüs. Hemen bunun için yeni bir tane çiziyorum. Pi eksi x. Bakın şu kadar bir x açım olsun. Sinüs x'e mi eşittir? Evet, sinüs burada pozitif olduğu için sinüse. Pi'ye ve iki pi'ye gittiğimiz açılarda hatırlarsanız ne yapmıyorduk? İsim değiştirmiyorduk. Gelelim tanjanta. Dikkat edin, tanjant burada negatif. Dolayısıyla birinci bölgeye taşıdığımda ne olmalı? Eksiyle çarpmalıyım. Kosinü, kotanjant iki pi eksi x, yani şurada bir açı diyelim. Kotanjant burada negatif. Birinci bölgeye taşıdığımda eksiyle çarpmam gerekecek. Ancak dikkat edin, tanjant iki pi artı x zaten birinci bölgede olan bir açıdır. Biz x'leri hep dar açı gibi düşünebiliriz burada. Zaten birinci bölgede olan bir açıdır ve e, sonucu zaten pozitiftir. Buna lütfen dikkat edelim. Evet, pi bölü iki eksi x kaçıncı bölgede? Onu bulmam gerekiyor. Hemen şurada çizdim. Dediğim gibi x'i bir dar açı olarak düşünmem gerek. Dolayısıyla pi bölü ikiden çıkarttığımda bir dar açı elde ederim. Ve dar açının kosinüsü pozitiftir. Pi bölü ikiye gittiğim için isim değiştirecek. Doğru. Pi bölü iki artı x, dikkat edin, ikinci bölgede bir açıdır ve kosinüsüm negatif olmalı. Dolayısıyla eksi sinüs x doğru. üç pi bölü iki şurası eksi x üçüncü bölgeye düşecektir ve bunun tanjantı nedir? Pozitiftir arkadaşlar. Dolayısıyla artı kotanjant x olacaktır. Kotanjant üç pi bölü iki artı x dördüncü bölgede kalan bir açımızdır. Dördüncü bölgedeki açıların kotanjantı negatiftir. Birinci bölgeye taşırken tanjantın önüne eksi alması gerekir. Ancak E şıkkına baktığımda üç pi bölü iki artı x dördüncü bölgede ve kosinüsü pozitif olduğu için eksi başına gelmemelidir.
Üçüncü sorumuza bakalım. üç pi bölü iki eksi x. Yani neredeyim? Üçüncü bölgedeyim. Dolayısıyla bu eksi sinüs x'tir. Hangisi eksi sinüs x'i bana vermez? Pi artı x üçüncü bölgededir ve üçüncü bölgede sinüs negatif olduğu için bu eksi sin x'tir. Kosinüs pi artı x, dikkat edin, eksi kosinüs x'tir. Ve dolayısıyla benim cevabım B şıkkı olmalı. Dördüncü soruya baktığımda yüz otuz, yüz seksene ne var? elli var. Peki yüz otuz nerede? İkinci bölgede. İkinci bölgede kosinüsüm negatif olduğu için başına negatif almalıdır. Doğru. Tanjant iki yüz, yüz seksene ne var? yirmi var. Dikkat edin, iki yüz üçüncü bölgede bir açı ve üçüncü bölgedeki açıların tanjantları pozitiftir. Dolayısıyla başına eksi gelmemelidir. Sin yüz on, e, dikkat edin yüz seksene gidersem sin yüz yetmiş, şey, sin yetmiş yapmalıdır. Ancak kos yetmiş demiş. İşte hatayı burada yapmış arkadaşlar. Bunun çok klasik e, bir anlatımı var. Sinüs eksiği kusar, kosinüs eksiği yutar. Dolayısıyla A ve B şıkları doğru. Tanjant eksi x eksi tanjant x'tir. Bu da doğru. Şimdi sekant dediğim bir bölü kosinüs. O da bir bölü cos x yani sekant x. Bakın bu da doğru. Ancak bu yanlış. Neden? Bu e, kotanjant dediğim cos eksi x bölü sin eksi x. Bu cos x, bu eksi sin x olduğundan eksi kotanjant x olmalıydı benim sorumun çözümü. Sin üç pi bölü iki artı alfa. Bir defa üç pi bölü ikiye yani iki yüz yetmişe gittiğim için ne gelmeli? İsim değiştirmeli. Kos alfa olmalı. Peki üç pi bölü iki artı alfa hangi bölgemde? Dördüncü bölgemde ve burada e, sinüsüm negatif. Bu yüzden başına eksi almalı. Eksi diyorum. Pi'ye gittiğim için isim değiştirmeyeceğim. Peki pi bölü e, pi artı alfa nerede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kosinüsüm nedir? Negatiftir. O yüzden başına eksi koymalıyım. Dikkat edin, bununla bu artı yapacaktır ve bunlar birbirini götürecektir. Cevabım C şıkkı olarak karşıma çıkacak.
Pi bölü ikiye gittiğim için hemen isim değiştiriyorum. İkinci bölgeye geçtim. Çünkü pi bölü ikiye alfa ekledim. Yani tanjantım negatif. O halde başına eksi koydum. Dikkat edin, üçüncü bölgedeyim. Dolayısıyla pi'ye gittiğim için isim değiştirmeyeceğim. Ve üçüncü bölgede kotanjantım pozitiftir. Pi'ye gittim, isim değiştirmiyorum. Ve pi eksi alfa ikinci bölgededir. Yani pozitiftir arkadaşlar. Bunlar gittiğine göre cevabım B şıkkı, yani kosinüs alfa, pardon sinüs alfa olmalı. Pi'ye gittiğim için isim değiştirmedim. Tanjant x, üçüncü bölgedeyim. Pi artı x olduğu için başına eksi koydum. üç pi bölü ikiye gittim. İsim değiştireceğim. Tanjant x olacak. üç pi bölü ikiden x çıkarttığımda üçüncü bölgedeyim. Yani pozitif. Aa bakın pay kısmı ne oldu? sıfır oldu. Neden öyle oldu? Ah, üçüncü bölgede bu da pozitif. Düzeltelim. Üçüncü bölgede pozitif. Bölü aşağısı zaten tanjant x, yukarısı iki tanjant x oldu. Aşağısı tanjant x oldu. Bunlar birbirini götürdü. Cevabım D şıkkı gelmiş oldu. Sinüs pi artı x. Bakın isim değiştirmeyeceğim. Sinüs x ancak üçüncü bölgede olduğu için başına hemen eksiği yapıştıracağım. Kosinüs, bakın ne demiştik? Kosinüs eksiği yutar. Şöyleydi. Dolayısıyla ben bunun yerine pi bölü iki eksi x yazabilirim. Pi bölü ikiye gittiğim için isim değiştireceğim. Birinci bölgede olduğum için işaretim pozitif. Kotanjantı demin bulmuştuk. Kusuyordu. Bunlar gitti. Cevabım eksi kotanjant x olmuş olacak arkadaşlar. onuncu bölge bu eksi sin doksan eksi x eksi cos yüz seksen artı x. Bunu bulmuştum. Eksi tanjant x çarpı kotanjant üç yüz altmış eksi x. Evet, bakalım bakalım. Sinüs doksan eksi x dediğim. Şimdi bir defa doksana gittiğim için isim değiştireceğim. Başındaki eksiği unutmuyorum. doksan eksi x nerede? Birinci bölgede ve birinci bölgede işaret değiştirmiyorum. Eksi yüz seksene gittiğim için isim değiştirmiyorum. Ancak yüz seksen artı x üçüncü bölgede olduğu için eksi gelmeli. Başındaki eksiyle çarptığımda artı olacak.
Eksi tanjant x çarpı üç yüz altmışa gittiğim için isim değiştirmiyorum. Yalnız üç yüz altmış eksi x dördüncü bölgede ve dördüncü bölgede kotanjantım negatif olduğu için başına bir artı geldi. Dolayısıyla burası da bir yaptığına göre cevabım E şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu eksi sinüs altmış yedi pi bölü iki artı x olacak. Yani şurayı eksi parantezine aldım ve eksiyi ne yaptım? Dışarı fırlattım. Şimdi bir defa pi bölü ikiye gidiyorum. Dolayısıyla yani doksanın bir tek katına gidiyorum. O halde isim değiştireceğim. Peki altmış yedi pi bölü iki. Ben hemen bir bunun esas ölçüsünü bulayım. altmış yediyi dörde bölüyordum hatırlayın. on altı, altmış dört, üç. Bu üç pi bölü iki demekmiş arkadaşlar. Yani dördüncü bölge sinüsüm orada negatif. Bir eksiği hemen başına attım. Artı cos x yani D şıkkı olarak buldum. İçinden dört pi'yi attım, pi tamamını attım. Ee, buna dört pi ekledim, dikkat edin. Pi artı x. Bundan da altı pi'yi çıkarttım. Pi. Yani esas ölçülerine çevirdim. Şimdi pi'ye gittiğim için sinüs x. Üçüncü bölgede olduğum için eksi. Pi'ye gittiğim için sinüs x. Üçüncü bölgede olduğum için eksi. Bölü. Direkt zaten kosinüs x oldu, dikkat edin. Eksi. Pi'ye gittiğim için kosinüs x. Yalnız dikkat edin yine üçüncü bölgedeyim, bir eksi de oradan gelecek. Artı. Dolayısıyla bu eksi iki sinüs x bölü iki kosinüs x. Bunlar gitti. Eksi tanjant x olarak buldum sorumun cevabını arkadaşlar. Evet, hemen on yedi pi bölü ikinin esas ölçüsünü bulalım. dört kere on altı, bir kaldı. Yani bu pi bölü ikiymiş. on üçün, on üç pi bölü ikinin esas ölçüsünü bulalım. Ee, on iki, bu da bir, bu da pi bölü ikiymiş. Şimdi kosinüs pi bölü iki eksi x, pi bölü ikiye gittiğim için isim değiştirdim. Birinci bölgede kaldığım için işaret değiştirmedim. Çarpı kotanjant x, e, ikinci bölgede olacağım. Pi bölü iki artı x ikinci bölgede, o yüzden başa bir eksi attım. O da eksi sin x çarpı kosinüs x bölü sin x. Bunlar sadeleşecek. Cevabım D şıkkı, yani eksi kosinüs x bulunacak. Arkadaşlar bu kosinüs x'tir. Dikkat edin, bunu attığımda bu eksi sinüs x'tir.
<clears throat> Bu da pi dersem, şimdi yukarısı kosinüs x eksi sinüs x. Aşağısı kosinüs x ancak üçüncü bölgede olduğum için eksi. Buna on sekiz pi ekleyin, pi artı x yapar. Eksi sinüs x, pi artı x üçüncü bölgede olduğu için burası artı olur. Biri diğerinin eksilisi olduğu için de cevabım eksi bir bulunur kolaylıkla. Pi'ye gittim. Dolayısıyla sin kare teta. Arkadaşlar bunun işaretinin pek bir önemi yok. Karesini alınca her halükarda artı gelecek. Dolayısıyla artı kos kare teta. Eksi sin teta. Dikkat edin, buna ben dört pi eklersem bu üç pi bölü iki artı teta olacaktır. Dolayısıyla isim değiştireceğim. Ee, sin teta olacak. Peki dördüncü bölgede kosinüsün pozitif olduğu için aynen kalacak işaretim. Burası birdir. Burası sin kare teta'dır. bir eksi sin kare teta'da ne yapar? Kos kare teta yapar arkadaşlar. Pi'ye gittim, isim değiştirmeyeceğim. Dikkat edin, sekant bir bölü kosinüstü ve üçüncü bölgede kosinüsüm negatif olduğu için başına bir eksi geldi. Çarpı. İsim değiştireceğim. Çünkü üç pi bölü ikiye gidiyorum. Sekant alfa diyeceğim. Ee, kosekant bir bölü sin de üç pi bölü iki eksi alfa üçüncü bölgede. Dolayısıyla başına eksi gelmeli. Şunu artı yaptık. Dolayısıyla cevabım sekant kare alfa olmuş oldu. Evet sevgili arkadaşlar, bir testimizin daha beraberce sonuna geldik. İşlem kalabalığı videomuzu biraz uzattı. Ama işlemler ne kadar kalabalık olursa olsun gördüğünüz gibi sorularımız oldukça basit. Bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.